Bir hayli şehit verdik hünkârım. Kaybımız ağır. Fakat kale bedenindeki gedikler kolayladı.
Hünkârım, yağmur ve fırtınalar başladı. Askerimiz yağmur ve çamurdan heba olacak.
Evet, mevsim değişiyor fakat kale düşmek üzere Paşa Hazretleri.
Vaziyet ortada paşa. Daha ağır kayıplar vermeden kuşatmanın kalkması icap eder. Venedikli'den de haber geldi zaten. Sulh istiyorlar.
Sulh vakti değildir paşa. Kuşatma devam etmeli. Hünkârım, aksi takdirde kafir bunu zafer sayıp cesaret bulacaktır.
Hissi davranamayız. Aksi halde bu hatanın bedeli ağır olur.
Bunu sen mi söylüyorsun paşa? Senin hataların yüzünden buradayız. Bu Venedik belasını başımıza musallat etmeseydin şimdiye çoktan Roma'da olabilirdik.
Hakkanizm var hünkârım. İbrahim Paşa Hazretleri olsaydı böyle olmazdı.
Muhyiddin Efendi doğru söyler. Rahmetli İbrahim Paşa büyük bir serdardı. Aramızda olsaydı kalenin fethi çoktan müyesser olmuştu.
Ve hey gafiller! Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duymaz mı hiç? Benim kararlarımı tartışmak sizin haddinize mi düşmüş?
Haşa hünkârım. Biz...
Ayas Paşa irademdir. Benim Rumeli ve Anadolu kazaskerim olmayı hak etmeyen bu gafillerin ikisini de azlediyorum.
Ey canımı ve gönlümü menzil edinen dost! Nasıl olur da senin gönlünden çıkarım? Nasıl olur da sen benim gönlümden çıkarsın? Sen her an benim yaralı gönlüme tuz ekmektesin. Bu söylediklerim, bu sözlerim, bu savaş, bu ordugah, bu Irak diyar benim gönlümün hallerine, çektiklerime perdedir. Ey dost! Bu kedere layık nara nerede? Benim nurlarımı saçan bir güneş ve ay var mı? Ya Rabbi, canıma şu dilden başka bir dil ver de senin büyüklüğünü, senin birliğini ederken gönül sazımın teli kopmasın. Nerede ilmim? Nerede her şeyi anlayan aklım? Uyumuş olan gönlüm uyandı. Gece mest olan varlığım ayıldı. Kendine geldi. Yağmurlarla dolu olan gönül bulutundan canıma bir şimşek çaktı.
Roma.
Roma, Pargalı, bu dünyadan İskender'den büyük imparatorluk toprağı kazanmadan, Osmanlı gücünü yedi cihana yaymadan göçmeyeceğim. Beraber yapacağız bunu. Ey gözlerime ibret kesilen dost! Evvel gidenlerin de, sonra gidenlerin de gözleri benim sana hislerimi görmedi. Bir gece nedir ki? Yüzyıllar geçti de bu ateş yine sönmedi. Bu cehennem yatışmadı. Ben hayadan, utançtan su kesildim de bu ateş gene sakinleşmedi.
İbrahim.